Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Gönül sen haline bakma. Eğer Allah tecelli ederse kalpler onun elinde. Ol Mevla'nın vaadi var. Sevdiğini bırakmaz. Gel Hakk'a gidelim. Cemali baki kemali seyredelim. Bak ki bu dünyada neler var. Her zaman bir nurla bir zulmet var. Senin aşkından içmişim ya Resulallah. Aşkın bana dostum oldu ya Resulallah. Zahitler hep hakkı zikrederler. Dervişler aşk oduna yanar, yanar, yanarlar. Mevlam bağışlasın bizi. Gel gör ki bu dünyada ne aşıklar var. Hak'tan bir ilham verilir. Yatan Mevlalar mahşerde dirilir. Allah'a kul olmayan yedi dergahtan sürülür. Gel gör ki bak neler var. Gönül sen de Mevlana git. Allah Azze ve Celle. Allahümme eslih ümmeti Muhammed.